Burada koşacaklar. Tamam mı? Ben size biraz şey olayı anlatayım.
Aşağı iniyoruz.
Arkadaşlar, bizim buradaki pistimiz tahminen 200 metre kadardır. Tamam, dik aşağı yokuşlu bir alandır. Bu zemini tamamen temizlenmiş bir alanda bulunuyoruz. Biz balımızı bıraktıktan sonra başla komutu geldikten sonra koşacaksınız. Yani balın peşinden değil de komut sesi geldikten sonra başlayacaksınız. Kim balı ilk yakaladıysa aşağıda veya alıp veya diyelim ki balı önceden alabildiniz, alıp da aşağıya gitmeniz şartıyla birinciyi bu şekilde seçeceğiz. Birinci de her şekil basın gözü önünde adil bir şekilde olacak. Hepinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Başla!
Aşağı iniyoruz.
Nerelisin? Başkaleliyim hocam.
Iraklı zannettim.
16 yaşındayım.
Mutlu musun?
Okuyorum hocam.
Mutlu musun?
Mutluyum, çok, çok mutluyum.
Hocam, serviste geldiğimizde de zaten arkadaşlara da söyledim. İnanmak başarmanın yarısıdır. Buna hep inanıyordum. Yolda da biraz azim gösterdim, hırs gösterdim. Geldim, kazandım, çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Yokuştan koşarken aynı zamanda balı yakalamaya çalışmak zor muydu?
Zordu tabii hocam, biraz insan sarsılıyordu ama gözüm hep hedefteydi. Koşuyordum, yakaladım, kazandım. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, biliyorsunuz bugün Dünya Arı Günü. Biz Van Arıcılar Birliği olarak Van balının önemini ve kamuoyuna duyurmak için böyle bir etkinlikle karşınıza çıktık. Malum biliyorsunuz şu an İçinde bulunduğumuz mevsim ay itibariyle arıların ve arıcıların çok yoğun olduğu bir sezon içerisindeyiz. Bu sezonla beraber arıcımızın doğadaki yaşadığı sıkıntılar ve doğa şartlarıyla alakalı yaşadığı eziyetler, sıkıntılarla bir az da olsa aslında gündeme getirmek için böyle bir şey yaptık. Yani buradaki koşu amacımız da biliyorsunuz arıcı tamamen kırsalda yaşadığı için kırsalla daha çok iç içedir. Bizim amacımız bu festivalimizi, bal yuvarlama festivalimizi geleneksel bir hale getirmek. Her yıl düzenli bir şekilde her Mayıs'ın 20'sinde yapmayı planlıyoruz. Bizim amacımız Van balını gündeme getirmek ve Van balının Avrupa'da ve dünyada lider bir ürün haline getirmektir bizim amacımız. Aslında sihirli kelime de şu, biz nasıl arılar ve bizler bugün balın peşinden koştuksa, kovaladıksa dünyanın da ve ülkemizin de Van balının kalitesinden koşabileceğinin bir göstergesidir, bir gösteri olmasını hedefledik.